Hmm. Bayağı iyi olmuş. Bakın şöyle bir şapka aldım Penti'den dün. İndirimdeymiş. Fiyatına bakın, altı yüz altmış altıdan iki yüze düşmüş. Çok güzel. Rengi falan da çok güzel. Hadi bakalım Lebişkom. Ay kahvemiz de var, elimizde tutamıyorum seni. Hadi bakalım Lebişkom. Çeşme tatilimiz başlasın aşkım. <laughs>
Şarkının girişi çok güzel ya.
Evet. Senle her şeyden zevk aldım. Dur aşkım. Dur. Evet geldik bakın. Lebişko. Aşkım.
Evet. Lavin yine bildiğiniz gibi. <laughs>
Arkana yaslan ama öne gelme aşkım.
Şapkasını çıkarsana, gölge zaten. Rahatsız ediyor galiba. Ya da şey yapabilir misin hayatım? Çıkartıp. Aha. Kafaya bak. Lavin. <laughs>
Dur geriye yaslanalım gel. Gel geriye yaslan aşkım. Al keyif yap aşkım.
Lavin. <laughs>
Heh, keyif yap aşkım.
Saçını bir ıslatsana biraz. Bir şey olmaz. Oh. Oh.
Aşkım. <laughs> Aşkım. Oo, oo. Bazı şöyle tam arkamdan çeksene onu. Suratını. Oy benim kuşum keyif yapıyor. Yaslan biraz arkana.
Lavin.
Yaslan anneciğim. Evet aşkım. Lavin bana bak bir. Bana bak aşkım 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 aşkım. Hadi git. Hadi git hadi git hadi git. Oh. Lavin bak anneciğim. Lavin'im. Aşkım. Meleğim. Meleğim seni yerim. Keyif yapıyor meleğim. Biz de anne baba olarak
Çok güzel ya.
çok. <laughs> Lavin. Aşkım.
Kızım yeme bunu.
Toplarımı yiyorsun. Lavin boyunu geçen yerlerde yüzüyorsun.
Tamam tamam anne, bizim belimize geliyor zaten su.
Aa, ayaklara bak. Ayaklara bak. Allah seni kahretsin.
Yüzüyor anne, ayaklarını görüyor musunuz? Yüzüyor ayaklarıyla. Aşkım derine gidiyorsun, gel buraya. Çok açılma.
Ay.
Hüseyin, Hüseyin'i kabul ettim. Hüseyin. Bu anı ölümsüzleştirelim kızım.
Diyorum ki amcası balık adam birader.
Aşkım. Evet, Lavin'i emziriyorum. Girdik çıktık denize. Lavin çok aşırı eğlendi. Sonra uyuyacak. Uyku saati bayağı geçti. Mazlum da bildiğiniz gibi burada beni bekliyor. Keyif yapacağız sonra da. Öyle işte. Durum güncellemesi bu. Uyudu. Biz bir tur daha deniz yaptık geldik şimdi. Lavin bildiğiniz keyif yapıyor. Bakar mısınız? Bu ne keyif aşkım? Babişkosu da burada keyif yapıyor.
I said, yeah, Rocket Run.
Şurada masa tenisi var. Onun yanında langırt var.
And so she reached out her hand and I put my hand underneath her hand and she dropped
Çok tatlı bir yer ya. Böyle hiç sıkılmayacağınız aktiviteler var yani.
the ticket to the rocket.
Deniz zaten çok güzeldi, görmüşsünüzdür.
And I flew that up into my mouth and ran it down into my stomach.
Deniz bayağı güzel. Suyun böyle derecesi de çok güzel.
And Tina Turner smiled at me and she said, oh boy.
Serinletiyor ama üşümüyorsun.
And that shit fucked me up, man.
Çok rüzgar yok ya bugün.
Rüzgar yok. Çeşme'deyiz bu arada.
I woke up two days later at a friend's
Söyledim mi bilmiyorum.
Rüzgar olsa üşürsün ama çoğu denizden çok çok daha iyi yani.
house. I'm not sure what happened.
Evet evet çok güzel. Kum böyle yerler.
I gave my, my boy a
Lavin suyu çok seviyor ya. Çok güzel yüzdü benim kızım. Yemeklerimizi söyledik. Ben tavuk şinitsel söyledim. Oğlum tavuk külbastı söyledi. Bişkosu uyudu Lavin'in. Kendisi de burada keyif yapmaya devam ediyor. Kat kat göbekli. Ben de böyle birazcık Lavin'le ilgileniyorum. Birazcık etrafı seyrediyorum. Öyle çok keyifli bir ortam ya. Müzikler falan da çok güzel. Ortam çok güzel, insanlar çok güzel. Tam böyle bir aile yeri. Full çocuk, bebek çok var yani. Ya da bilmiyorum, önceden dikkatimizi mi çekmiyordu böyle yerlerde bizim? Seneye buralarda böyle kovayla kumla oynarız onunla. Biraz da kendim için istiyorum çünkü çok seviyorum öyle şeyleri ben. Kendime arkadaş doğurmam. Valla. Oyun hamuruna falan da bayılırım ben. Oynarız Lavin'le full. Bir an önce oyun oynayacak kıvama gelsin istiyorum. Bir yandan da büyüsün istemiyorum ya. Şuna bakın, ayaklarını yiyor şu an.
Hadi ye, yiyordun ha. Evet. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Aşkım. Yemeklerimiz geldi. Ben şinitsel söyledim. Ee, Mazlum tavuk külbastı söyledi ama içeceklerimizi bekliyoruz şimdi. Onlar birazcık aynı anda gelmedi. Şöyle restoran kısmına geçtik bu arada. Çok güzel burası. Gölge ve çok serin. Lavin de burada oyuncağını yiyor. Sonra tavla falan da oynanabilirmiş aslında. Keyifli bir yer burası böyle. Şurada fotoğraf için bir alan var. Ay kameramı düşürmeyin. Şuraya ketçap mayonez sıktım sana.
Mayonez az sıkmışsın, az mı oldu?
Ha, bir tane daha var. Diş kaşıyıcı o. Baksanıza, oyuncağı da üstünde uyudu aşkım.
Esiyor ya burası, rahat uyuyor.
Oh, yemeğimizi yedik. Keyif yapıyoruz. Bakamıyorum karşıya ya. Gözlüksüz resmen iletişim kuramıyoruz. Bakın şimdi Lavin'e ne yaptım? İhtiyacım olan her şeyi yanımda yaptım. Biz şimdi duşumuzu aldık, hazırlandık. Bakın şöyle oyunlar var burada. Çok tatlı. Aa şey, voleybol da var. Voleybolcu bir de var Mazlum, gördün mü? Kızım da burada hazırlandı.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Gitti. Rüzgar çekerse düşecek. Düşecek. Vay, düşmedi. Bak en alttakinin ortasındakini al Belma. Ha onu. Ortaya al, ortaya. Aa.
Var. Ve oyun parkı da var. İkinci günden selamlar. Lavin gene hazır. Bu sefer önlerdeyiz bakın. Rezervasyon yapıp geldik. Hadi biz denize. İkinci günden, ikinci günden selamlar tekrardan. Lavin'i öpe öpe bitireceğiz sanırım. Çok tatlı.
Bitmez bu, bitmez, bitmez. Saçlarına bak. Aşkım.
Uyuyordu, yeni uyandı. Şöyle hemen size etrafı da gösteriyorum. Bugün böyle denize aşırı yakın oturduk. Bu arada ilk geldiğimizde çekemedim ya. Lavin'le saçlarımızı yapmıştık. Çok güzel olduk. Bakın. Böyle tokalar, Lavin'in tokaları var ya hani illaki görmüşsünüzdür. Onları taktık birlikte. Böyle şey oldu. Uyumlu olduk kızımla. Sonra da beş bin tane fotoğraf çekildik. Şimdi buradan çıkarken kameramın şarjı bitti. Ee, kamerayı şarja taktık. Yemek yemeye falan çıktık. Dışarıya çıktık. Ee, o yüzden hiçbir şey çekmedim. Geldik zaten bayılmışız, uyuduk. Bir gibi falan uyudum ama çok e, yorgundum. O yüzden bir şey çekemedim. Bugün de anca hazırlan gel. Bebekle olunca zor oluyor ya. Böyle hani ara ara gösterdiğim bir vlog olsun bu da. Boyalık'tayız. Bebekle deniz nasıl olur? Çok rahat ya bence. Her bebek farklıdır tabii ama biz Lavin'le rahat ettik bu arada. Güzel oldu. Biraz konuşayım. Gene geldik şu e, restoran kısmına. Burada yemek yiyeceğiz. Yemeğimizi söyledik. Bugün ben hamburger yiyorum. Mazlum da gene dünkü gibi bir tabak yiyecek. Ee, benzer bir şey dünküne. Lavin'i göstereyim. Lavin de uyudu.
Şezlong'da uzanıyorduk. Bebek arabasından aldım. Ee, şuradan hemen yani bir yirmi adım falan buraya gelene kadar uyudu direkt. İyi oldu. Şimdi rahat rahat yemeğimizi yeriz biz de. Bu da bir dinlenir, uykusunu alır, sonra tekrar denize gideriz. Belki bir daha çekerim ya. Dün bir kere çektim denize ilk girişimizde galiba. Ee, bayağı dün bir üç kere falan girdi herhalde Lavin'de. Bugün de e, iki kere girdi daha. Çekeyim.
Çok güzel yüzüyor şu an. Daha keyifli yüzüyor.
Evet, yüzüyor dün. Bayağı güzel yüzdü. Bugün daha da keyif alıyor bence.
Bayağı şey ya. Aslında kollukla yüzme, yüzmesi daha güzel olur da. Tabii şimdi kol, kolluk evet.
Çok küçük ya. Ben daha onu kolluk istemiyorum. Kadın sanırım olur dedi ama.
Yalnız yani şeyle bırakınca şey olmuyor. Yataksız bırakınca hoşuna gitmiyor. Korkuyor biraz. Böyle daha rahat.
Geldi yemeklerimiz. Ben hamburger söyledim. Şöyle çıtır tavuklu hamburger. Mazlum da e, dünkünün bir değişiğini söyledi. Dün külbastı söyledi. Bugün kekikli tavuk söyledi sanırım. Güzel gözüküyor. İkisi de güzel gibi. Haydi afiyet olsun.
Oh, turşusu da var bugün. <laughs> Çok mutsuzsun. <laughs> Oyna.
Gitti denize girdi geldi. Biz kızımla oturuyoruz. Değil mi aşkım? Oturuyoruz aşkım. Biraz rüzgar çıktı. Güzel oldu. Biz şimdi çıkacağız artık. Biz de vedalaşalım dedik.
Çok soğuk.
İkinci günün sonuna geldik. Hoşçakalın. <laughs> Görüşürüz bir sonraki videoda.